Merhaba arkadaşlar, umarım ki iyisinizdir. Bugünkü konuşacağımız konu sosyal medya bağımlılığı hakkında olacaktır. O vakit başlayalım. İnsanlar Facebook, Twitter, Instagram ve benzeri ağlara aşinadır ve büyük kısmımız düzenli olarak bu sitelerden birini veya birkaçını kullanabiliyoruz. Ancak bazılarımız internet ile ilgili davranışları üzerindeki kontrolleri kaybettiklerinde ve kişilerin bu davranışları bağımlılığa yol açabiliyor. İnternet günümüzde bilgi edinmek, araştırma yapmak, insanlarla ilişki kurmak ve hatta alışveriş yapmak için hızlı ve kolay bir yol olarak görülmektedir. İnternet araştırmasına göre 2020 yılının Eylül ayı itibarıyla tüm dünyadaki internet kullanıcı sayısı yaklaşık 5 milyarın üzerindedir. Bu da ortalama olarak %63,2 gibi bir sayıya tekabül etmekte yüzdelik olarak. Günümüzde birçok insan, birçok kişi için bağımlılık kavramı klasik anlamda alkol, esrar, eroin gibi ya da sigara gibi kimyasal madde kullanım bozukluğunu içerebiliyor. Öte yandan kumar, alışveriş, egzersiz, bilgisayar oyunları oynama, kimyasal olmayan davranışsal bağımlılıklar da söz konusudur. Davranışsal bağımlılıklar da tıpkı alkol, madde bağımlılıklarında olduğu gibi bağımlılığın ana bileşenleri olan fiziksel ve psikolojik bağımlılık belirten zihinsel meşguliyet, duyu durum, değişkenliği, tolerans, yoksunluk, kişiler arası çatışma, problemler ve tekrarlanma gibi durumlar gösterebilir. Davranışsal bir bağımlılığın tanı kriterleri, madde bağımlılıkları için bilinen kriterlere, yani tolerans gelişimi, yoksunluk semptomları, madde tüketimi azaltmaya yönelik başarısız girişimler, diğer alanları ihmal etme ve olumsuz sonuçlara rağmen maddeyi kullanmaya devam etme temeline dayanmaktadır. İnternette oyun oynama bozukluğu gibi durumlar da listelenebilir. Bu alanda daha fazla araştırma yapılma ihtiyacını vurgulayarak internet bağlantılı bağımlılıkların önemini özetlemektedir. İnternet bağımlılığını ilk kavramsallaştıran araştırmacılardan biri olan Young, 5-6 tip kategorize ederek internet bağımlılığının çeşitli davranışları ve dürtüleri kapsayan geniş bir terim olduğunu ileri sürmüştür. İnternet ile ilişkili birçok davranışla ilgili olarak internet bağımlılığının tek bir bozuklukla mı ilgili olduğu veya internet ile ilgili çeşitli davranış bozuklukları arasındaki tek ortaklığın aynı ortamın kullanımı olup olmadığı sorusunu ortaya çıkarmaktadır. Buna göre aşırı internet kullanımı, yani bağımlılık potansiyellerinde farklılaşan web tabanlı bilgisayar oyunları veyahut sohbet veyahut sosyal ağlar gibi iletişim uygulamaları farklı web tabanları hizmetlerinin bağımlılığını ifade edebilmektedir. Güncel psikiyatrik nozolojide resmi olarak tanımlanması da son zamanlarda aşırı ve kompulsif çevrim içi sosyal ağ davranışının davranışsal bir bağımlılık olduğunu öne sürülmüştür. Genellikle Sosyal medya hesaplarına nasıl daha fazla zaman ayırabilecekleri konusunda çok vakit harcadıkları bilinebiliyor biz insanların. Veyahut sosyal ağ kurmak için başlangıçta amaçlarından çok daha fazla zaman harcamakta ve aynı zevk düzeyine ulaşmak için sosyal ağa gittikçe daha fazla ihtiyaç duyabiliyorlar. Ki bu da daha fazla tolerans gösterme özelliğini bulundurabiliyor. Bunu çoğumuz yaşayabiliyoruz. Bunun yanında kişisel sorunları unutmak ve suçluluk, kaygı, huzursuzluk, çaresizlik ve depresyon duygularını azaltmak için sosyal ağları kullanabiliyoruz. Duygu durumu düzeltmek için de bu gibi tutumları kullanabiliyoruz aslında. Sosyal medya bağımlıları hobilere, çalışmalara, işe, boş zaman aktivitelerine veyahut egzersize daha düşük bir öncelik vermekte ve bağımlılıkları nedeniyle partnerlerini veyahut bulunduğu ailenin üyelerini, kimi kardeşini, kimi babasını veyahut arkadaşlarını görmezden gelebiliyor. Veyahut bunlar için de bir nebze olsun sosyal çatışma yaşayabiliyor. Sosyal medya bağımlılıkları genellikle sosyal medyayı, sağlıklarını, uyku kalitelerini, ilişkilerini ve refahlarını olumsuz yönde etkileyecek düzeyde kullanabiliyorlar ve bu da problemlere sebebiyet verebiliyor. Birçok kişi tarafından zaman zaman deneyimlenen sosyal ağlarda aşırı zaman geçirme ile veyahut SNS bağımlılığı arasındaki temel bir ayrım, bağımlılığın olumsuz sonuçlarla ilişkili olmasıdır. Ve sosyal ağın kontrolsüz ve zorlayıcı hale gelmesi davranışsal bağımlılık, uykusuzluk veya ilişkisel çatışmalar gibi istenmeyen sonuçları doğursa da SNS bağımlılığı diğer bağımlılığa nazaran paralel olarak davranış modeli de sürdürülebiliyor. Sosyal medya bağımlılığında bazı bir takım yatkınlık faktörleri de görünebiliyor. Sosyal medyanın nörobiyolojik açıklamaları ve çatışmaları yetersiz olmakla birlikte diğer davranışsal bağımlılıklar veya madde bağımlılıkları üzerinde yapılan araştırmalar neticesinde de bazı bir takım bulguları elde edilebiliyor. Veyahut durum neticesinde baktığımız zaman hepimizin yaşadığı bir durum aslında. Erteleme kaygısı hakkında bazı bir takım durumlar önceden aktarmıştım. Bilakis sosyal medyanın veyahut bu gibi bağımlılıkların etkisi de bir hayli fazla. Yapılan işi bir hayli erteleme durumu da oluşturabiliyor. Sosyal medyanın bu gibi bağımlılığın olumsuz sonuçları kimilerine göre değişebiliyor. Bu örnek olarak kalıpsallaşmış olan olumsuz sonuçlar neticesinde birkaç tane aktarmak gerekirse, kişi kendini hiçbir vakit iyi hissetmez. Hep yorgun hisseder. Aslında Kendini iyi hissetmemesindeki temel etken sosyal medyanın gösterdiği o şaşalı etki yerine haliyle telefonu bıraktıktan sonra gerçek hayat ile yüzleştiği vakit bu gibi durumlar içerebiliyor. Önceden bahsettiğim üzere aile çatışmalarına ya da arkadaş çatışmalarına da sebebiyet veriyor. İşte veyahut bulunduğu okul neticesinde çoğunlukla genç kardeşlerimiz ortaokul veyahut lisede bulunanlar için söylüyorum ya da üniversitede olan arkadaşlarımız için de bu geçerlidir. Konsantrasyon bozukluğu, işbirliğinde bozulma gibi durumlar da oluşturabiliyor. Keza hepimizin yaşadığı bir durum aslında ve sosyal olarak arkadaş kaybına da yol açabiliyor. Bunun temel olarak başlıca birçok nedeni olabiliyor aslında. Kişiden kişiye de değişebiliyor. Lakin aşırı çevrim içi sosyal ağda vakit geçirmek tüm bu psikolojik etkilerin yanında uyku güçlüklerine de bir hayli etken olabiliyor. Beklendiği gibi sosyal medya bağımlılıklarının bağımlı olmayanlara göre daha fazla uyku problemi ve kötü uyku kalitesi bildiklerini, yaşadıklarını hepimiz biliyoruz. Nereden bildiğimizi de söylemeyin çünkü halihazırda hepimiz aynı durumdan muzdaribiz. Bunun için ne gibi bir tedavi süreci veyahut bunun için ne yapılması gibi bazı bir takım çözüm önerileri olacaktır elbet. Lakin bu tamamıyla kişide biten bir durum. Eğer kişi irade ile ilgili bir durum yaşıyorsa bunun için telefonu bırakması gerek. Belli bir vakit için, belli bir gün içinde bırakması gerek. Ya da eğer kişi beyan ettiğim üzere eğer bir öğrenci ise okula telefon götürme alışkanlığını bir hayli azaltması gerek. Lakin eğer iş neticesinde ise kendini belli bir takım hatırlatıcılar oluşturması gerek. Ya da bunun için eğer birkaç uygulama var ise, örnek veriyorum telefonda erteleme üzerine ya da sosyal medyada geçirdiği vakit neticesinde bir uyarı tanısı hakkında bir uygulama var ise bunu da kullanabilir. Çoğunlukla kişinin iradesinde biten bir durum aslında. Kullandığı durum neticesinde sınırlar belirlemesi gerek ve diğer yükümlerle ilgilenmesi gerek. Kişinin belli bir takım sorumlulukları olacaktır. Onlar üzerinde belli bir takım çabalar sarf ettiği zaman diğer durumlara da vakit ayıracaktır elbet. Dediğim gibi aslında kişinin iradesiyle ilgili biten bir durum. Hayat bazen zor olabiliyor ve hali hazırda sosyal medyada geçireceğimiz 5 dakika bazen 5 saati alabiliyor. Bundan kaynaklı kişide tamamen biten bir durum. Bunun hakkında kendi üzerinde deneyimleyebileceği çözümler de üretebilir. Bu tamamen kişide biten bir durum. Kendi kendine yardım müdahalesi yapması gerekmekte açıkçası. Bunun hakkında benim aktaracaklarım bu kadar. Bu gibi videoların ya da podcastlerin gelmesi için kanala abone olup beğenip veyahut yorum yapabilirsiniz. O vakit iyi günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.